Merhaba. Bu bölümümüzde yavaş yavaş e, günlük Notion kullanımı için aslında sayfalar oluşturmaya başlamak istiyorum. Ve bugünün ilk konusu, daha doğrusu bugün anlatacağım şey günlük alışkanlıklar sayfası oluşturmak. Nedir bu günlük alışkanlıklar sayfası? Aslında sabah veya akşam e, hayatımızı daha üretken, daha verimli ya da daha mutlu geçirmek için yaratmak istediğimiz alışkanlıkları takip edebileceğimiz aslında bir alışkanlık izleyici gibi bir şekilde anlatabilirim bunu. Ee, günün sonunda elde edeceğimiz şey bu tarz bir sayfa olacak. Şimdi adım adım bu sayfayı nasıl yarattığımıza değinerek aslında e, bu bölümü bitireceğiz. Hemen şimdi yeni bir sayfa oluşturuyoruz. Bu sayfayı da sayfa olarak aç diyorum. Biliyorsunuz benim bu konuda bir takıntım var. Sayfayı geniş açıya, geniş şey alıyorum. Ve ne diyorum ilk olarak? Günlük alışkanlıklar. Sayfamızın adı bu. Buna bir ikon ekliyorum. Buna da şuraya sun yazabiliriz. Mesela ben şunu kullanmayı sevdim. Bu benim hoşuma gitti bayağı. Bir de cover ekleyelim. Kapak fotoğrafı ekleyelim. Burada da açıkçası neden bilmiyorum. Özellikle Unsplash'taki dağ fotoğrafları benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden buradan bir fotoğraf seçmeyi genelde tercih ediyorum. Dağ fotoğrafı. Doğa fotoğrafları çok güzel duruyor özellikle kapak fotoğrafı olarak. Gördüğünüz gibi fotoğraf biraz aşağıda kaldı. Dağlar biraz aşağıda kaldı. Reposition diyerek şöyle fotoğrafı hallettim. Güzelce ayarladım ve Save Position dedim. Ve artık aslında sayfamızın içeriğine başlayabiliriz. Şimdi hatırlarsanız ilk başta sabah ve akşam olarak iki farklı bölüm vardı. İlk sabahı yaratacağım. Ondan sonra her şeyi kopyalayıp akşamı direkt yapacağım. Çünkü aslında düzenleri hemen hemen aynı. Ee, buraya sabah diyorum. Altına indim. Yeni bir satıra indim. Yeni bir satıra indiğim zaman üç tane tire yan yana koyuyorum. Ve bakın gördüğünüz gibi burada kocaman bir hafif böyle gri bir çizgi çıktı. Bu çok güzel bir divider oluyor. Yani ayırıcı oluyor aslında. Paragrafın nerede olduğu ve içeriğin nerede olduğunu göstermek adına çok güzel oluyor. Şimdi burada önemli bir ayrıntı var. Hatırlarsanız önceki bölümleri eğer izlediyseniz fotoğraf ya da database gibi blokları yan yana koyamıyorduk. Ama orada bir bizim küçük bir tree'miz vardı. Küçük bir böyle bir iki bir şey yapıp aslında yan yana koyabiliyorduk. Ne yapıyorduk? İki tane içinde yazı yazan e, satırı bloğu alıp buraya yan yana koyuyorduk bu şekilde ve yan yana oluyorlardı. Şimdi ben bu bloğu yazıyı sildim. Buraya image yazdım. Image eklemek için. Buraya da bunu sildim. E, table yazdım inline. Ve gördüğünüz gibi aslında normalde birbirini bir yan yana koyamadığınız iki blok türünü yan yana koyabildik bu şekilde. Şimdi buradaki fotoğraf aslında çok büyük olmayacağı için şu şekilde böyle tabloyu iyice büyüttüm. Ve bunun adını sabah alışkanlıkları yazdım.
Ee, ilk kolonumuz ne olacak listemizde? Yapılacaklar olacak. Bu önemli. Sonrasında pazartesi. Ama bunu tag olarak yazmayacağız. Ne olarak yazacağız? Text olarak yazacağız. Pardon, text olarak değil, checkbox olarak yazacağız. Text olarak değiştirdim. Bunu tekrar pazartesi yazalım bunu. Bunu salı olarak yazalım. Şimdi bunların hepsini bir de checkbox'a çevireceğiz. Hızlı bir şekilde onu da yapalım. Şimdi yapılacaklar listemiz aslında hemen hemen hazır. Bu araları iyice kısıyorum. Çünkü zaten bu blokların içine, bu salı, pazartesi, salı, çarşambanın altındaki checkbox'ların yanına zaten bir şey yazılmayacak. O yüzden olabildiğince daraltmak mantıklı oluyor. Sadece yukarıdaki gün isimlerini ee, böyle şey yapmamak lazım. Kıstırmamak lazım. Bozmamak lazım. Ona dikkat ederek bu şekilde aslında günlük şeyleri oluşturdum. Burada önemli olan bir ayrıntı daha var. Takip edebilmeniz için aslında yapılacaklarınızı, haftalık olarak yapılacaklarınızı takip edebilmeniz için güzel oluyor bu. Ee, buraya calculate'e percent checked ibaresini kullanırsak hepsi için ee, percent checked, percent checked. Ne oluyor burada? Mesela pazartesi günü bir şeyi işaretlediğim zaman toplam üç tane burada satırım olduğu için yüzde otuz üçünü tamamladım diyor. Bir tane daha yaptım mı yüzde altmış altısı, bir tane daha yaptığım zaman yüzde yüzünü yaptım diyor. Ama mesela bir tane daha satır eklediğimde burası boş olduğu için burayı yüzde yetmiş beş yapıyor. Aslında günlük olarak alışkanlıklarınızı, günlük rutininizi ya da ne kadar doğru yaptınız, ne kadar istediğiniz gibi yaptınız, bunu bu tarz şeyleri takip edebilmenizi sağlıyor bu küçük ayrıntı. Şu sabah yazısını da bu arada neye çevirelim? Heading ikiye çevirelim. Çok büyük olmasın ama çok küçük de olmasın. Gördüğünüz gibi aslında hemen hemen hazır. Şuraya add an image'da buradan choose an image diyorum. İndirilenlere geldiğimde gündüz şeyini seçiyorum. Bu küçük logoyu. İlk başta yüklenirken eğer arkası saydam bir fotoğraf kullanıyorsanız P N G formatında arkası ilk başta siyah oluyor ama yüklendikten sonra beyaz oluyor bu arada. Bunun bu kadar büyük olmasına gerek yok. O yüzden onu biraz küçülttüm. Ve şunu biraz daha büyüttüm. Böylece aslında yapılacakların kısmını da biraz daha büyütüyorum. Şimdi ne yapacağız? Şimdi boşluktan böyle alın. C T R L C kopyalama şeyine basın. Ee, şuradan herhangi bir satır seçip aşağı alın. Bu kolonların olduğu yerden çıkarttık. Tüm satırı kaplayan bir satırımız var artık. Ve burada C T R L V'ye basın. Şu gereksiz kaldı ve bakın aslında geldi. Şimdi ne oldu aslında burada?
Bunu göstermek için aslında bu şekilde yaptım. Ee, ikisi yan yana gelmedi tabii ki. Çünkü neden? Normal şartlarda yan yana gelen bloklar değil. Fotoğraflar ve tablolar. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Yine iki tane aslında dummy e, satır oluşturduk. A yazdığımız. Çok da bilgi içinde bulundurmayan satırlar. Ve sonra ben bunları bu şekilde kaldırıyorum. Ve görüyoruz ki aslında iki tanesi yine yan yana durabiliyormuş. Şimdi ben buraya geldim. E, replace dedim. Başka bir imaj seçiyorum. İndirdiğim. Burada Moon'u seçtim. O da yüklendi. Yukarıyla hemen hemen aynı fotoğraf boyutuna, resim boyutuna getiriyorum. Buradaki sabah alışkanlıklarını akşam alışkanlıkları yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi aslında güzel bir şekilde günlük rutinlerimizi, günlük alışkanlıklarımızı takip edebileceğimiz bir sayfa oluşturmuş olduk haftalık olarak. Burada yapılacaklara neler eklenebilir? Mesela altı otuzda uyan. Bu bir alışkanlık olabilir. Ee, saat yedide mesela Almanca çalış. Şöyle mouse'u birazcık böyle alayım. Ee, sekizde mesela kahvaltı yap. Kahvaltı yap çok şey oldu. Hmm, spor yap. Evde yürüyüş yap, onu yap, bunu yap. Gibi gibi aslında yani burada zaman belirtmek tabii ki zorunda değiliz. Hani bu tamamen size kalmış bir durum. Ama günlük böyle her zaman her gün yapmaya dikkat ettiğiniz şeyleri ama bir türlü beceremediğiniz şeyleri ya da problem yaşadığınız şeyleri takip etmek adına güzel böyle günlük alışkanlıklar sayfası oluşturabiliriz Notion'da bu şekilde. Alışkanlık konusu özellikle çok çok son iki üç yılın böyle popüler konusu. Türkiye'de de popülerleşmeye başlıyor aslında. Ve bununla alakalı bir video hazırlıyorum. Türkçe kanalda paylaşım, bu kanalda paylaşım olacak onunla alakalı. Ve aslında sadece Notion videoları çekmemekle alakalı olan planıma da başlamış olacağım birazcık. Bu video böyle. Bu şablonu bu videonun altında linkte bulabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey sayfayı açtığınız zaman sağ üstte olacak şekilde duplicate butonuna basmanız olacak ve siz kendi Notion'unuza bu sayfayı direkt de entegre edebilirsiniz. Ya da birazcık Notion öğreneyim diyorsanız, birazcık kurcalayayım diyorsanız da bu e, videoyu izleyerek de kendi sayfanızı oluşturabilirsiniz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.